Evet, böyle geçti.
Evin sultanı sen misin? Sultanı. Böyle bir şey demişsin.
Tabii ki de. Evet, böyle bir şey dedim. Burada biliyorsunuz böyle boş yere sultanlıklar, başkanlıklar falan oluyor. Ben de dedim, sultanıyım evin.
Başka bir lakap bulamadın mı kendine?
Ne?
Başka bir lakap, başka bir sıfat.
Bulamadım canım, ben sultan olmak istedim.
Kullanılmışları aynen senin demen gibi yani.
Aynen, haftaya da başkan olurum belki ama hakkını veririm başkanlığın, senin gibi olmam.
Haftaya gerek yok. Yarın olursun sen başkan.
Canım ben doya doya moda All Star değil sadece. Geçmişten beri başkanım.
Biri Emel'e sadece soyadının başkan olduğunu hatırlatabilir.
Gerçekten mi?
Lütfen.
Sanırım orada silinmiş.
Galiba.
Gerçekten mi?
Yarencim lakabı da insanlar takar.
Bak gerçekten yansıma kendine
Ben de
Sana insanlar
bakıyor. Bütün konsantrasyonun dağıldı.
Zaten onu takmışlardı.
Bize bakmıyormuş.
Takıyor sanıyorsun.
Hepsi öyle yapıyor zaten.
Kendin.
Bir bakın dönüyor.
Ferdanur daha çok bakıyor ama.
Ferdanur'la göz teması. Dön bakayım bana bak bakayım.
Artık göz teması istiyoruz.
Bana bak.
Heh.
Ama bugün makyajından nereye baktığı belli değil.
O da belli değil.
O kadar yapmış.
Evet.
Vallahi bak şuralarda
Olabilir.
Bir şey var.
yapmış ya. Bakışlarında bir değişiklik var.
Olabilir,
Ekrandan nasıl duruyor bilmiyorum aslında ama.
Kirpiklerden de öyle görünüyor olabilir.
Kıskanç bakışlar.
Evinde ne var?
Bu bir testi, ben konsept...
Aa, testi mi o?
Evet.
Aa, ben karpuz falan sanıyorum.
Şimdi şöyle ben konseptimi söyleyeyim.
Konseptini alayım.
Ben bir roman kızıyım.
Şaka
Hiç belli olmuyor. Ben kung fucu sanıyorum seni.
Bekar ve genç. Bekar ve genç.
Altını çiziyoruz.
Ailemden dilekleri topladım, testinin içine attım. İşte büyük annem ve büyük babam böyle altında taktılar dileklerini attıktan sonra.
Ne kadar da zengin bir aile.
Şimdi diğer sevdiklerimden dileklerini toplayacağım. Sizden de aynı zamanda böyle kağıda yazabilirsiniz. Bunun içine atacağım. Oradan Topkapı'dan Kumkapı'ya doğru böyle yürümeye gidiyorum. Orada eğleneceğim. Şenliğe katılacağım.
Yıllar önce Kumkapı'da ben de Hıdrellez'e gitmiştim. Çok güzel oluyordu.
Evet, çok güzel oldu.
Güzeldir.
Renkli ve eğlenceli.
O zaman bir şey söyleyeceğim sana. Hiç yapmayacağım dediğin şeyleri yapmaya başladın.
Terziye gitmek...
Acaba uslanıyor musun yoksa değişiyor musun?
Ağlamak gibi mi, terziye gitmek gibi mi?
Ağlamak da var. Ağlamak da var. Terziye gitmek de var.
Şöyle yani evet, bugün terziye gitmek istedim.
Bir göreyim istedim terziyi.
Evet, gitmek istedim. Bir gideyim dedim.
Kere de ben gideyim dedim.
Nasıl oluyormuş falan. Gerçekten bu olay yani...
Bir anlat bize biraz.
Yani Kumaşlarımı aldım.
zamanımız bol. Makineyi anlat, kumaşı anlat.
Seçtim, terziye gittim. Nasıl bir model istediğimi anlattım ama ben benim şuradaki farkım görsel göstermedim. Ben kafamdaki modeli anlattım.
Ben de göstermedim. Asla
Görseli gösterdikten sonra zaten terzi eğer başarılıysa bu terzinin başarısı oluyor gerçekten.
Ben dün zaten görsel göstermediğimi söylemiştim.
Dün için konuşmadık zaten.
Biz dün için konuşmadık zaten.
Bir saniye, üst üste değil.
Yani,
Arkadaşlar ben dün bunu gerçekten izah etmeye çalıştım. Üstüne basarak söylüyorum.
Terzi olayı öyle kolay bir iş değil.
Evet değilmiş.
Yani paça kısaltılamıyor.
Bugün çok yoruldum.
Yani o kadar zor.
En iyi ben biliyorum.
Yani bu durum-
Bugün çok yoruldum çünkü ne çıkacağını asla bilmiyorsunuz. Şimdi kafamızdaki evet çok güzel, çok güzel düşünüyoruz olur mu olmaz mı falan diye. Ama olmadığı takdirde çok kötü bir şeye dönüyor, olduğunda da güzel bir şeye dönüyor.
Oluyor.
Ama zor, terzi olayı zor. Bir daha yok yani çok asla ağlamam.
Gider misin bir daha? Ağlar mısın bir daha? Gider misin terziye tekrar?
Bir daha ağlayacak. Adım kadar eminim.
Daha dün ağladın ayol.
Yani o aslında şöyle,
Toz kaçtı.
Ne?
hayır hayır toz kaçmadı da ağladım.
Artık doldu yani. Ben Ferda Nur'u o kadar iyi anlıyorum ki artık doldu ve sinirleri bozuldu.
Doldu.
Evet.
Hem daha geldiğinden beri kolye alamadı. Hem çok iyi geldiği zamanlar oldu ama ertesi günü saçmaladığı zamanlar oldu.
Evet.
Sonra yine böyle kolyeyi hem puanlamada kendisini böyle bir yere sığdıramadı, edemedi. Ve dün bana göre geçer nottun ama arkadaşlarıma göre değildin. Senin modun iyice düştü ve artık o onun doldu yani.
Doldu.
O onun yeter yani.
Evet.
Yani bu kıza daha fazla bu olmazdı. Onun için de orada döküldü, ağladı. Olabilir çünkü insanız kızım hepimiz
Evet.
Hepimiz insanız.
etten kemikteniz, asla ağlamam diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Ya, diyor işte hala.
Benim kadar yani bana diyorlar ki mesela sen niye bu kadar enerjiksin, bu kadar acayip işte komik falan sürekli mesela uyumuyorum biliyorsun. Evde de mesela sürekli evin içinde de sürekli ya yemek yapayım ya bir şey yapayım falan böyle. Şimdi aslında böyleyim ama bunun altında bir şey var. Benim de çok yaşanmışlıklarım ve dolan bir şey var. Bende de böyle patlıyor bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için çok normal. Hiç öyle ağlamam etmem falan demeyeceksin.
Ya ben asla ağlamam derken tabii ki ben de ağlıyorum ama kızlar burada olur olmaz her şey ağlıyorlar ya, ben hani program içinde asla ağlamam kafasındayım, yoksa normalde tabii ki de ben de
Belki olur olmaz ağlamıyorlardır.
Bir saniye. Olur olmaz bir şey ağlamıyor kimse. Yani bir saniye.
Yani niye
Herkesin kendine göre işte senin nasıl hani bazen insan birbirini anlayamıyor, o doğmayı bilmiyor. Herkesin bir doğma şeyi var, bir kotası var yani.
Öyle ağladım yani, ağlamam dedim.
Mutlaka ki. Ama çarşamba günleri senin günün değil.
dedim.
Sen pazartesi salı bomba gibi geliyorsun.
Değil.
<laughs> Çarşamba patlıyorsun.
Çarşambadan sonra sana bir şey oluyor. Yani o zinciri bir kırsan
Maalesef. Çarşambaya ekstra özen bence.
Niye böyle oluyor anlamadım.
sen potadaki kızsın yani sen de olsun.
Pota derken kolyedeki.
Yani şu anda ne demek istiyorsun çocuğa?
Yani kolyedeki potada evet.
Çarşambadan sonraki şu anda da mı kötü demek istiyorsun Umut?
Değil abi yok. Şu an mesela çarşambayı yine kötü geçirdi, yine toparladı.
<laughs>
Sonra da bırakabiliyor yani.
Yarını göreceğiz. Evet.
Benim de bir manim var konuyla alakalı.
Patlat gelsin. Öyle mi derler?
İçerim ben de bu çaydan, isterim bana düşen paydan. Bu hafta da kolye alamazsam artık ok çıkar yaydan.
Oo!
Ürktük.
Ürktük. Ürktük mü?
Ben puanımı açayım.
Ürktük. <laughs>
Ama sen şimdi bu puanlarla nasıl alacaksın?
Tabii.
Bakalım.
Bence ok çıksın yaydan.
O çıkıyor.
Çıkacak gibi yaydan.
Ok çıkıyor.
Olsun, belki hepsi kötü gelir, ben çok iyi
Yo
Hiç belli olmaz ama.
gelirim yarın, belli
olabilir.
Hiç belli olmaz.
olmaz.
O 11 puan fark var, çok değil.
Şöyle puanları vermeden önce ben de sizden dileklerinizi alayım testiye.
İçine üfleyeceğim mi?
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yok, siz yazın. Şöyle ufak bir kağıda şöyle köşesine dileğinizi.
Bir dilek yazın.
Dilek
Bununla bu koca
Sonra ne olacak onları?
Evet, dilek yazıyorsunuz.
Ne yapacak?
Okuyacağız.
Sonra öyle gömeceğim gülün dibine.
Aa,
Bana bak açıp okuma dileğini.
Hayır, okumayacağım.
Ay bir dilek ne yazacağımı bilemedim.
ben de heyecanlandım.
Ben dilek yazmadım.
Ama böyle hissederek olması lazım.
Bir dakika ya, ben direkt şu A4'e yazdım.
Al bunu da yaz. Bunu da yaz. <laughs> Daha geçerli.
Ne yazacağımı bilemedim.
Hocam buna yazabilir miyim diye ben.
Hissederek.
Umut evlenmeyi diliyormuş.
Ya.
Dileyin hocam. Böyle içinizden.
Umut evlilik diledi.
Yani hep dilediğim o zaten.
Evet, tahmin ettim ben. İnşallah.
Aile kurmakla evlilik arasında ne fark var?
Ben de aile kurmak istemişimdir hep.
Para, para,
İşte bizde de böyle dilek testiye atıldığında şöyle bir altın takılıyor ama.
Oo, çok netsin. Hayata karşı çok netsin.
Net bir bakışım var hayatım.
Evet, benimkini okuyabilirsin istersen.
Ben okumak istiyorum şu anda.
Oku.
Önce testiyi kırsaydın.
Sus.
Programımız hep böyle şahane geçsin. Tüm ekibimi seviyorum. Nokta.
Atıyorum.
Onu da at.
Ben iki tane diledim.
Ya.
Kağıdın bir önü bir arkasına.
Olsun.
Devam edelim mi dilekleme? Dilekleme.
Aa, dolana kadar devam edebiliriz. Siz bilirsiniz.
O zaman yarın olur.
Attım vallahi.
Evet, inşallah gerçekleşir dilekleriniz.
Dolana kadar yazın dileklerinizi. Nasılsa Seray hepsine puan verdi, bitirdi.
Kiraz değil mi kulaklarındaki?
Nasıl?
Kiraz mı vişne mi?
Evet, kiraz.
Canı kiraz mı istedi?
İstedim.
Fark edecek mi?
İftardan sonra bulursam yerim. Ne?
Kiraz yok şu an.
Kiraz
Ne bileyim kiraz mı vişne mi? Hep böyle öyle bir soru vardır ya. Kiraz mı bu vişne mi falan. Manavda da sorarsın ya.
Kiraz bunlar, evet.
Kiraz onlar. Ben çok beğendim seni. Yani evet, Hıdrellez'i kutluyoruz. Ondan sonra hafif romana kaydığımız olur, normaldir. Sen de hakkını vermişsin.
Ben roman kızıyım zaten, evet.
Çok iyi gözüküyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Fiyatları da alayım, mutlu olayım.
Ayakkabılarım 50 lira. Kumaşlarım 130 lira. Diktirmek için 100 lira verdim. Diğer aksesuarlarım da 100 lira.
Güzel diktirmişsin ama bu arada.
Evet, çok güzel, bir işçilik çıkardı.
Çok güzel olmuş.
Çok da kısa bir zamanda, bir saat içinde.
Sağ ol.
Üstü de dikildi, etek de dikildi. Böyle.
Terzinin adresini verirsin.
Veremem canım.
Evet.
Benim için konsept dışısın. Şaka ya.
Gene bir verecek hazırlıklı.
Böyle roman kıyafeti mi olur değil mi?
Yine mi? <laughs> Yine mi?
Hayatım ben hiç uzatmayacağım. Benim için bugün All Star'ın starısın. Aferin.
Teşekkür ederim.
Vallahi bir şey söylememe gerek yok. Arkadaşlarım söyledi. Ben de hiç uzatmayacağım. Dün içim gitmişti. Bir.
Ne?
Ya ama ya bir 5 alacağım, ağzımın tadıyla alamadım şuradan.
Yapma. Bunu yapma.
Vallahi yapacağım.
Tam puan ver.
Ha?
5, 5.
Tam değil mi?
Ya sen hakikaten
Ya ben şu an çok üzülüyorum.
5, 5.
3 tam değil mi?
Yine mi ağlayacağım?
Teşekkür ederim.
Yandık.
Bir dakika. Ben şuraya geçeceğim.
Oy.
Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyor?
Orada elimi okuyorlar ya.
Ha?
Ne puan verdiğimi görüyorlar, okuyorlar.
Tabii ki ben okuyorum böyle, buradan anlıyorum.
Evet.
Kendisi de bakmaktan sana bakmıyor ki okusun.
Yansımasına bakıyor sadece, değil mi?
Bakayım.
Umut Bey yorumunuzdan hiç anlamadık.
Ne yapayım?
Sen okumasınlar diye bir geç yazıyorsun. Böyle Gizli gizli.
Evet abi, her şey yapıyorum. Ben verdim puan, ben vereceğim.
Hayır ben vereceğim. Bir dur.
Ya siz vereceksiniz ama bir düşünün isterseniz.
Hayır ben de.
Ayol açacaksanız açın şu puanı.
Açamıyorum, susmuyor çünkü.
Tamam.
Benim için All Star'ın bugünkü starı sensin. 5.
Teşekkür ederim.
5 abi.
Ya teşekkür ederim.